Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yaz çorbası, yoğurtlu çorba yapacağım. Yarma ile arkadaşlar. Şimdi ocağımı yakayım öncelikle. 2 su bardağı buğdayımı yıkadım. Tencereme aldım. Üzerine su ekleyeceğim. Şöyle kaynadıktan sonra üzerinin köpüklerini alacağım. Evet, yarmalarım pişti arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyebilirim. 3 adet küçük kabağım vardı arkadaşlar. Doğradım. Onu da buğdaylarımın üzerine ilave ettim. Yoğurt çorbası çok güzel oluyor. Yaz çorbası. Buz da atacağım içine inşallah. Şöyle dolu dolu bir kasede haşlanmış nohudum vardı dolabımda. Onu ekledim. Şimdi bir 5 dakika daha kabaklarımın yumuşamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra başka bir kabıma alıp buzdolabıma koyacağım ki soğusun diye. Soğutmam lazım ki yoğurda katmam için. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, derin bir kabıma aldım pişirmiş olduğum buğdalarımı. Şu şekilde. Şimdi buzdolabında, buzlukta bir iyicene soğuyana kadar bekleteceğim.
Evet, soğumasını bekleyeceğim şu an. Evet arkadaşlar, buz gibi oldu dolabımda. Şimdi yoğurtlu çorbam için 1 kilo kadar yoğurt aldım kabıma. Sarımsak siz ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Ben şöyle 4 diş kadar koydum arkadaşlar. Şöyle iyicene karıştırmam lazım. Buz gibi yaz çorbası arkadaşlar. Buzlu buzlu sıcak günlerde bence çok güzel oluyor. Biz çok severiz ailecek. Sık yaparım ben bunu yazın. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi buz ekledim. Buz sulandıracağı için su koymadım arkadaşlar. Buz da eridiğinde çünkü sulanacaktır. Siz cıvık isterseniz su ekleyebilirsiniz. Kabak eklemeseydim yeşil nane de koyabilirdim. Ama biz yeşil naneyi kızım sevmediği için koyma anne dedi. Koymadım arkadaşlar. Siz dediğim gibi yeşil nane de ekleyebilirsiniz kabak yerine. İkisini birlikte de ekleyebilirsiniz. Ben sadece bugün kabakla yaptım. Şimdi şu şekilde nanemi de ekleyeceğim üzerine. Evet arkadaşlar. Bugün de yoğurtlu çorba yaptım arkadaşlar. Yaz çorbası, soğuk soğuk. İnşallah sizler de yaparsınız arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.